Merhaba. Ee, bugün pazartesi ve yeni bir haftaya başlıyoruz. Ben master'a başladım. Ee, ve şu an master'ımın üçüncü haftasına girdik. Bugün pazartesi ve artık üçüncü haftada yavaş yavaş yoğunlaşmaya başladı programımda. Bugün iki tane meetingim var. Akşam da kız arkadaşlarımla akşam yemeği yiyeceğiz. Böyle günlerimi yoğun tutmayı özellikle seviyorum. Ee, çok fazla boşluk olunca e, ajandamda ve programımda o zaman bilmiyorum, iyi hissetmiyorum. O yüzden her günümü elimden geldiğince doldurmayı seviyorum. Bu şekilde bugünkü planım. Beraber böyle birkaç okul günüm nasıl onu çekmek istedim. Kendime de güzel bir anı olur diye düşündüm. Master zamanımda hayatım, günlerim böyle geçiyormuş diye kendime hatırlatmış da olurum. Böyle. Ee, saçımı sabah yaptım ama biraz bozuldu. Ama yine de o kadar kötü gözükmüyor. Bu dağınık blowout görüntüsünü de seviyorum açıkçası. Güzel bence. Bu şekilde.
There's a
Say hi to my uh, YouTube channel.
breeze in the air.
<laughs>
Oh, why should we be afraid to love? Warm, warm fires are here.
Dün bir arkadaşımın da biraz beni e, motive etmesiyle bir dans e, dersine gittik. Benim için aşırı e, comfort zone'umun dışında bir şey. Ama bilmiyorum, içimden de hep böyle bir dans edebilmeyi, gerçekten o dansı öğrenebilmeyi istemiştim. Çünkü videolarını izlemeyi çok seviyorum. Gerçekten dans eden insanları izlemeyi çok seviyorum. O yüzden bayağı farklı bir deneyimdi. Çok cringe hissettim. Ee, bayağı utandığım anlar oldu ama keyif de aldım. Bir daha yapacak mıyım emin değilim. Ben de kafamda dünden beri onu tartıyorum aslında içten içe. Devam etsem mi etmesem mi diye. Çünkü bu open class gibi bir şeydi. Herkes geliyor, deniyor. Sonra istersen devam ediyorsun. O yüzden onun kararını vermem gerekiyor. Bilmiyorum. Bir yandan bedenimi müzikle hareket ettirmek çok keyifliydi. Dans hocamız çok havalıydı bu arada. Çok havalı bir kadın. Ve aynı yaştayız. Bu şekilde.
Eve gitmem gerek, her yerdeyim. Camdan fanusunda görünmesin. Sadece sevilmek istedim. Sadece sevilmek istedim.
Amsterdam'da soğuklar.